Oy! Oy hain pusu.
Sudan getirmeyin bak, geliyorlar bak, sudan getirme. Getirme sudan. Sudan geliyorlar bak, sudan yüzerek geliyorlar.
Oy bu işi.
Sudan yüzerek geliyorlar, getirmeyin.
Oy.
Sudan çıkarmayın.
Oy.
Oyuncu muyum lan?
Çıkıyorum ben, yok. Oynamıyorum lan. Yok arkadaşlar, bitti. Ya bak vallahi sokarım bir tura. Sokarım bir tura.
Çapayla al onları, çapayla.
Tüm yaz olunca böyle mi gidiyor?
Yaz bitince de öbür şeyler, yaz olanlar yaz meyveleri oluyor.
Şimdi benim bu ektiğim her şey gitti, yaz meyveleri mi geldi?
Evet.
Ananı sikeyim hayat. Hayat ananı sikeyim.
<laughs>
Sen yaptır abi.
Gerek yok, gerek yok. Bulduk.
Bulduk da. Fare
Var var. Burada şeyin şeyi var ha. Şeyin şeyini alalım.
Şeyin şeyini almamız lazım.
Şeyi alalım ya.
Çöp kovası. İyi o zaman, yapacak bir şey yok.
Ama Alper bunu kesin al.
Oh yeah. Düz otursana kanka ya.
Nereye gidiyorsun?
Ya bu geri zekalı. Ya go to bayrak amına koyayım, İngilizce unuttum. Go to flag, go to flag. Tamam doğru yerdeyim, eyvallah. Tamam anladık. Ha orada ışık var.
Bismillah.
Yemek getiriyorum hemen, bekleyin. Nereye gitti o, nereye gitti o?
Fareye kıyamadı.
Allah karı! Hay!
Abi çok tipsiz, bu ne?
Yakalandın mı sen?
Evet.
<laughs> Oğlum tepki var, evet diyor.
Sen hücreyi açtın mı? Omega.
Hücreyi yok, açmadım.
Açmamız lazım işte alt taraftaki hücreyi.
Açmak için de.
Hayır hayır. Aha kapamadı beni. Kapamadı, aşağı atladım. Fake attım abla.
Allah beni kaptı.
Altıma sıçtım bu arada.
Asıl
Bir şey diyeceğim. Hiçbirinizin anlamadığı bir şey var.
Neyi anlamadık?
Hani Yos hani bilinmeyen diye çıkmıştı ya en son, hatırladınız mı? Dedim ki ben Yos kötü provokatördü. Hırsız da onu çaldığı için oradaki tur bir kill çıktı. Onu ben gördüğüm için Yos'u
İşte şimdi
Hayır orada ağız.
Gülme lan.
<laughs>
Horse
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Dediğini demedim ama çok komikti.
Orospu.
Ha ben first pill dedi zannettim.
Bir de gülüyor orospu.
Adam mısın sen kardeş?
Işık söndüyse bu karı da birazdan ses verir. Ver lan ses. Ha bak elimize fener yeni veriyor. Ananın amına koyayım.
Yapma, yapma.
Bunlar itip duruyor arkadaş.
Yapma.
Lan benim karşıma gelen herkes beni itmeye çalışıyor.
Ay. Bende ne oldu biliyor musunuz? Ben bir gün bir baktım yere böyle. Şuraya bir döndüm. Lan dedim yer bana yüksek geliyor.
Allah Allah, bak sen şu işe.
He. Sonra da anladım. Dedim benim boyum uzamış.
Hadi girelim eve.
Ölün lan. Allah Allah. Kime çattığınızı bilmiyorsunuz oğlum siz. Siz kimle uğraştığınızı bilmiyorsunuz oğlum. Lan biz adamı deli ederiz lan. Hayırdır? He? Bak bura bozulmuş. Bak bura bozulmuş.
Ben bozmadım.
Hayırdır?
Ben bozmadım. Bak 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 bak.
Bak şimdi.
Ben aldım.
Sana şimdi bakıyorum sana.
Hayır, Silver galiba. Silver.
Aha gözleri parladı la bunun.
Silver.
Bunun gözleri parladı. Şöyle bir katayım da senin aklını alayım ben şimdi. Senin aklını almaz mıyım ben şimdi? Aklını almaz mıyım lan sen? Gel lan buraya. Gel bakayım buraya gel. Gelin buraya lan. Gelin buraya da. Sizin aklınızı alayım ben. Aklınızı alayım ben.
Aklınızı alırım lan. Alırsınız. Aklınızı alırım.